Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Dün demiştik Ereğli'deyiz diye. Bugün de Ereğli'deyiz. Haydi Konuş Bakalım münazara yarışmasının Ereğli finalindeyiz. Arkadaşlarımıza bir alkış verelim şöyle. Dün söyleyememiştik. Salon harika. Arkadaşlarımız son derece heyecanlı. Onların heyecanı, siz daha rahatsınız yani, onu söyleyelim. Hemen tanıyalım arkadaşlar sizleri.
Ben Sevgi Işıkçı, Lokman Hekim Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Evet.
10. sınıfım. Kazan.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür.
Hemen tanıyalım arkadaşlar.
Seval Erbey, 12. sınıf öğrencisiyim. Bugün kazanmayı ümit ediyoruz.
Bugün hangi konuyu seçtiniz münazarada?
Sanat sanat için mi yapılır, toplum için mi? Biz sanat sanat içindir savunuyoruz.
Sanat sanat içindir. Evet sevgili seyircilerimiz, çok heyecanlı bir münazara olacağı eminiz. Sanat sanat. Bunu bu zamana kadar hiçbir edebiyatçılar anlaşamadılar. Bakalım siz nasıl bir yol bulacaksınız? Nasıl hazırlandınız?
İnşallah.
Neler var böyle yani bize ana hatlarıyla?
İlk önce edebiyat derslerimizde gördüğümüz konulardan, sonra 100 temel eserde ve onların özetlerinden oluşan ve geniş örneklerimizle iddialıyız, inandıracağız bugün.
İddialı mısınız? Konya'ya gelecek misiniz?
<laughs> Geleceğiz.
Evet, finaller için Konya'ya gelecekler.
<laughs>
Ben hemen devam ediyorum Servet abi oradayken diğer kardeşimizi hemen tanıtalım.
İbrahim Gülsoy, Lokman Hekim Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi adına. Bugün buradayız. 12. sınıf öğrencisiyim. İnşallah Allah'ın da yardımıyla kazanmayı istiyoruz.
Karşı tarafa ne diyorsun, karşı lisemize?
İyi olan kazansın. Başarılar diliyorum şimdiden.
Vay, peki. Sevgili seyircilerimiz, devam edeceğiz. İsterseniz şimdi diğer okulumuzu hemen tanıtalım. Yarışmaya dakikalar kaldı. Hemen tanıyoruz arkadaşlar.
Emine Özyürek, İvriz Sosyal Bilimler Lisesi'ndeyiz.
Hı hı.
Bugün okulumuzu temsil etmek için buraya geldik.
Ne diyorsunuz şimdi, sizin tezinizde ne yapıyoruz?
Sanat toplum içindir.
Oo.
Evet, elbette ki toplum bunu benimsemiştir. Biz de burada inandırmaya geldik.
Bakalım ne olacak? Jürimiz de çok böyle, abi jürimize dönelim mi? Bakalım jürimizi etkileyebilecek misiniz? Neler öne çıkacak? Kriterler çok ama biz burada sadece yarışmacı arkadaşları tanıyalım. Devam edelim.
Zeynep Aybüke Ürgan, İvriz Sosyal Bilimler Lisesi'nden okulumu temsil etmek için geliyorum.
Hı hı.
İnşallah okulumuzun da desteğiyle kazanacağız.
Peki bu Medeniyet Okulu'nda güzel bir proje. Bu tip münazaralar nasıl oluyor? Yani devam etsin mi? Düşüncelerin nedir?
Tabii ki bizi çok etkiliyor bu münazara konuları. Çünkü biz kendimizde geliştirme fırsatı buluyoruz bu konularda. Şu an arkadaşlarımla da zaten iyi bir gelecek için böyle münazaralara katılmayı çok uygun buluyoruz. Böyle bir program hazırladıkları için görevlilerden de çok minnettarız.
İnşallah devam eder yani.
Evet, sen neler diyeceksin? Bir tanıt önce.
Betül Dudaklı, İvriz Sosyal Bilimler Lisesi'nden geliyorum. Okulumu temsil etmeye geldim. İnşallah kazanacağız. Bu projeler adına da gerçekten çok, çok teşekkür ederim. Kendime olan özgüvenim arttı. Gelecekle ilgili hayallerim, birçok şey değişti. Bunların hepsi için teşekkür ederim.
Yani gerçekten çok güzel. Münazaralar eskiden de çoktu ama bir ara durmuştu. Şimdi bu kadar topluluğun karşısında fikirlerinizi tartışacaksınız. Şimdi biz de heyecanlıyız. Bakalım hangi fikir öne çıkacak? Şimdi bu görüntülerin cevabıyla sizlerle birlikte olacağız.
İstanbul dinliyorum gözlerim kapalı dedi. Bu eserden estetik haz ve zevk aldınız. Yani sanat sanat içindir. O eserden bilgi almadınız. O yüzden arkadaşa da bizi savunduğu için teşekkür ediyorum.
Zaten bu tartışmanın temeli Tanzimat dönemine dayanıyor ve benim nacizane görüşüm, o dönemin koşullarına bakılırsa sanat sanat için mi yoksa toplum için mi görüşülmesi çok normal. Fakat bu dönemde, yani bulunduğumuz şu anda bu tartışmayı yapan tek ülke olarak biz varız. Biliyor muydunuz bilemeyeceğim ama batılı ülkelerin en iyi sanatçıları bu konuya şöyle demiştir. Öyle ki bu konunun tercihe sunulması bile gereksiz. Nereden bakarsanız bakın bir sanat eseri topluma sunuluyorsa denilebilir ki sanat toplum içindir diyerek son noktayı koymuşlardır bu konuya.
Bayağı bir coşkulu oldu. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'yle beraber okulumuza da alkış verelim yine. İvrizimizde de hoş bir program oldu. Şimdi final Konya'ya gelecek ekibimiz hazır. İlçe müdürümüzden Rahim Bey neler diyeceksiniz? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla gençleri dinlemek büyük bir zevkti bizim için. Haydi Konuş Bakalım yarışmasında fikirlerini güzelce ifade ettiler. Bunlar tabii gençlerimizin geleceği açısından büyük önem arz ediyor. Kendilerinin ileride bu yarışmalara katıldıklarından dolayı iyi ki katılmışız diyeceklerini ben biliyorum.
Biz arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik sevgili seyircimiz. Bugün de yarın aynı saatte tekrar görüşmeyi umuyoruz.